İstiyorum. Nevşehir ilimiz Asya İşbirliği Diyaloğu Kuruluşu'nun yirminci yıl dönümü vesilesiyle iki bin yirmi iki yılı için ait Asya Turizm Başkenti ilan edilmiştir. Nevşehir'imize ve şehrimize hayırlı olsun, ülkemize hayırlı olsun. En iyi turizm köyü Mustafa Paşa. Birleşmiş Milletler Dünya Turizm Örgütü girişimiyle yetmiş beş ülkeden yüz yetmiş başvuru yapıldı. Eşsiz güzellikleriyle, medeniyetlerin çakıştığı, üst üste bindiği ve tarihi dokusuyla turizmimizin gözdesi, gözdesi Mustafa Paşa, Nevşehir'imizin ve Türkiye'mizin gururu oldu. Ve inşallah şimdi büyük müjdeyi vermek istiyoruz. Dünya çapında düzenlenen uluslararası bisiklet yarışmasının, yarışmalarından anıt yarışmaları beş etap olarak İtalya, Belçika ve Fransa gibi ülkelerde yapılıyor. İnşallah altıncı etabı da Türkiye, Kapadokya olması için Sayın Bakanımız uhdesinin çalışmalarına devam ediyor. Dünyanın en çok takip edilen, en çok merak izlenen, merakla izlenen, maddi çok büyük gelir getiren, küresel anlamda yüz elli milyon, milyar euroluk bir gelir sağlayan anıt yarışları Türkiye Kapadokya etabı üç yüz on üç kilometrelik mesafesiyle eşsiz güzelliklerin arasında hem izleyenlere hem yarışanlara çok keyifli anlar yaşatacaktır. Ve mutlak suretle bu parkuru, bu yarışmanın en güzel, en doğal parkuru olacaktır. Bu parkur nice dünya, Avrupa ve olimpiyatlara, hatta gençlik yarışmalarına ev sahibi yapacaktır. Ve bu organizasyonla üst düzey turist potansiyelimiz, marka değerimiz, reklamımız ve ayrıca reklamımıza ayrıca da e, tanıtımımıza çok büyük katkı sağlayacaktır. Alınan bu